Sizlerle yeğenimle P U B G oynuyoruz. Efe. Efe.
Efendim.
Şimdi oraya atladığımızda bir hızlıca yukarı çıkıp sandığın orada pusacağız, tamam mı? Biz Victor Reisler değiliz. Biz pusucu reisleriz.
Baba. Baba nerede?
Bana da ne babalar diyor. Bu benim yeğenim.
Baba nerede?
Ne?
Baba.
Aha, adam bizden önce inmiş, öleceğiz. Sıçtık.
Baba.
Efe, adam otuz dört kişi indi.
Kaç?
Kaç?
Haberim var mı? Kaçtı. Biraz ses ver Efe, biraz konuş.
Tamam, kaç kişi?
Tamam, kaç kişi?
on altı.
On altı, on yedi, on. Silah yok mu ya?
Gel burada var.
Mesela buldum. Buldum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar zor şartlarla ilerliyoruz.
yirmi mermisi var.
yirmi mermisi var mı?
Efe ben de oturuyorum, mermi arıyorum.
Hah, önce şunu.
Efe gel. Ortaya gel, yanıma gel. Adamların hepsi burada kesin.
Tamam dur.
İki kişi kaldı, hepsini de ben öldürdüm. Efe, Efe, Efe bırakma beni öldürsün. Emiyav. Abi öldürme, öldürme. Yo yo, ben öldürmüyorum. Candır, can, candır. Öldürdüğün gibi gel beni kaldır, gel beni kaldır.
Ben
Tut beni, tut beni, ölmeyeyim. Tut. Tamam, yok bir şey, oyna sen, geliyorum hızlıca.
tamam.
Oha, ben gelene kadar sabah olur. Ana hızlıca geliyorum ilk defa. Efe. Benim lootumu iş, işaretle.
Yanımda yanımda.
Bir dakika.
Yanındaysa sakın oraya kaybetme. Benim ölmeyesin.
İşim yok.
Tamam.
Dayan, geliyorum. Kaç leşim var?
Abi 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 öldüm abi.
Ben bir öldüm.
Hiç bilmem ya.
Hiç bilmiyorum. Oha. Neredesin?
Seni öldüreni ben öldürdüm. İntikam alındı.
Benim şeyim
Benim şeyin yanında Umut'u.
He he burada gel.
Watch out!
Gel.
Watch out!
Ben senin lootuna yaklaşmalarını bırakmayacağım. Ama o da ölmezsen.
Umut'un lootumun yanında kal.
Dur ölmezsen.
Ben pustum pustum.
Gelirsin yoksa sıçarım altıma.
yok
Yok korktular.
Kim bana sıkıyor?
Ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ben de bir şey.
Şerefsiz. İki saat sen kime sıkıyorsun oğlum? Canım sıkarım ha. Anlamışsın.
Niyetim nerede?
Lootum nerede?
İşte bu. Budur.
Watch out!
İşaret. Efe. Ya o değildir işaretlemişim.
Budur.
Hangisi?
Watch out!
Ben çanta atmışım.
Help!
Adamsın gel.
Adamsın gel. Hayır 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 hayır.
Er kim sana bırakır öylesin? Er kimdir onlar? Gelsin lan. Bombayı düşmüyor üstümüze. Sıçarız ikimiz de. Sen de can yok ben de. E sen gider, gider lootunu al ben kendime can basayım. Sen ölsen. Sen ölsen yeniden doğmuyorsun zaten. Ben de doğmuyorum. Korkma. Kaç leşin var?
Üç.
Yanıma adam düştü. Ee, benim üç.
He.
Bana işte bu doğru söyle.
He.
Yoksa şaka bir şaka.
Vallahi.
Kim bana sıktı?
Bırak lan bizi.
Bırak lan bize de.
İki, iki kişilik sağlam takım geldi. Efe seni korudu. Sen kendine öyle takıl. Efe bomba düştü. Efe ölüyorum. Efe, Efe, Efe koş, koş. Işınlan.
Çünkü benim daima işaret.
Işınlan. Bomba düştü üstüme. Canlı Efe kaldırsana. Canlı yan üst, üstünde bomba düştü. Sus sus sus. Arkamda. Kasık şunu öldür bottur. Kaldır beni tekrar. Ben ölsem ben seni döveyim. Bir kişi kalmış Efe onu da ben öldüreyim.
Kalmış onu da ben öldüreyim.
Ben beş kişi.
Ben beş kişiyim.
Ha.
Ha.
Efe ben koruyacağım basıyorum.
Ben koruyacağım.
Allah hatırına koru. Peygamber hatırına koru.
Tamam.
Gel ben kendime lootlanayım.
Gel ben sana lootlanayım.
Ben benim yok ha. İki mermiyle.
Ben benim yok.
Ya benim
Ya benim yetmiyor.
Gel senin lootunu biliyorum nerede?
Ya senin lootunu biliyorum nerede?
Hayır. Notumu aldım da.
ya atma şeyi.
Ya bak.
Dur bekle ben adamı öldüreyim iki dakika. Gel her yerde var gel.
Fall back to safe zone.
Gel gel her yerde var gel.
Gel gel her yerde var gel.
Fulle kendini gel.
Full kendini gel.
Gel abi kurban. Ölme kendine. Bundan al. Ben mermi yok. Aldın.
Ben mermi yok.
Mermi alayım biraz.
Aldın.
Benim canım.
Ben camı kullanamıyorum.
Efe Efe Efe. Parçala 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 parçala. Parçala. Git öldür. Kilini çek.
Don't give up.
Kendini kaldırma şeyi var.
Please recall me.
Kendini kaldırmak.
Still recall you.
Efe. Be beni kaldırsana yakındır zaten.
Beni kaldırsana yakındır zaten.
Efe hele.
Evet.
Bak ölme.
Hı.
Sen de öleceksin. Git buradan. Git
Sen de öleceksin. Git
Awesome.
buradan beni çağır.
buradan.
Ben beraber geleceğiz oraya.
Git buradan beni çağır. Ben evet, beraber geleceğiz oraya.
Alan daha gel. <laughs> Düştüm.
Alın daha geldim. <laughs>
Düştüm senle. Sen beni çağırmıyorsun.
Senle. Sen beni kaldır.
Dur dur.
Dur dur.
Kaldırın yoksa geleyim oraya.
Kaldırıyorsa geleyim oraya.
Gidiyor.
Kaldırıyorum.
Efe kaldırma şeyi nerede?
Efendim kaldırma şeyi nerede?
Kalp şeyi nerede gözüküyor?
Her şey nerede gözüküyor?
Yanına bak.
Hemen.
Dur.
Yanına bak.
Envanterimi boşaltsam.
Efe iki kişi var. İki kişi var.
Efe iki kişi var.
İki kişi var.
İki kişi var.
Efe git beni kaldır. Bak görüyorsun nerede.
Geliyor.
Kaldırma şeyi. Evin içinden niye gidiyorsun?
Kaldırma şeyi. Evin içinden niye gidiyor?
Oo kaykayım var.
Please recall me.
Kaykayım var.
Kaykayım var, kaykayım var.
Z- zıplamaya bas. Zıplamaya.
Zıplamaya bas, zıplamaya.
Zıplamaya bas.
Zıplamaya bas.
Zıpla. Zıplama dedim ha.
Zıplama dedim ben.
Dur.
Dur.
Excellent work.
Efe git beni çağır.
Adam adam.
Nerede?
Adam adam.
Nerede?
İşte yanında bak.
İşte yanında bak.
Arkanda da var, arkanda da var,
Awesome.
Arkanda da var, arkanda da var.
arkanda da var. Git beni çağır. En iyisi onu boş ver, git beni çağır.
Git beni çağır. En iyisi onu boş ver.
Değil, çok iyi bir fikir.
Değil, çok değil, çok iyi.
I'm recalling a
Arkadaşlar böyle şey olabilir.
Arkadaşlar böyle şey olabilir.
teammate.
Normalde hiç ölmem. Efe'ye de sorun.
Normalde hiç ölmem Efe'ye de soruyor.
Thanks.
Efe git robot yerine doğru.
Efe git robot yerine doğru.
Robot yerine doğru ben gidiyorum oraya.
Robot yerine doğru ben gidiyorum.
Gel Uber'la altı kişi var.
Tamam gel Uber'la. Altı kişi var.
Ama kendi öldüğüm yeri işaretlemişim zaten.
Altı kişi alacağım.
Altı kişi alacak.
Hmm.
Yoksa ben geç.
Yoksa ben git.
Ben beş.
Bu da öldürüyor.
Tamam.
Bu beni öldürendi. Gel buraya gel. Hey dört kişiler. Gel buraya gel gel.
Gel oğlum. Burada da var.
Burada adamları öldürsene. Kaç kişi ağzını. Efe kaç kişi öldürüyorsak öldürmek değil. Yeter ki oyunu kazanak değil. Eksi yemiyoruz daha.
Eksi yemiyoruz da.
Altı var gel.
Altı var gel.
Ben bulmuşum bulacağım Efe. Hele bak elimdeki silahlara. Ben setimi tamamlamışım. Tek bana oradan kendim kaldı.
Ben M yirmi dört alıyordum dedim gel beni kurtar.
dört
Bir tane daha altı x var ama ben Rob M dört yüz on altı.
M on altının mermisi var mı?
Şu adamda full.
He.
Şuradaki adamda.
Watch out!
A K M.
Ha, tamam aldım.
Çantada yer yok diyor. iki x'e at. altı tane nedir bura?
Altı tane nedir?
Efe, robot yerine gidelim, ben kendi kaldırma şeyimi alayım.
Robot yerine gidelim seni kaldırmışım abi.
Tamam.
İyi adam. Adam.
Adam.
Adam. Silmişiz. Bunu unutmuşuz.
Bayılmış.
İşte adam gitti.
Adam bitti.
Efe. Efe şurada adam. Şurada adam.
Watch out!
Kızlar.
Tamam.
Nerede?
Nerede?
Ben de bilmiyorum tam. Gördüm.
Bir bomba atıyorum.
Efe bomba yetişmez.
Tamam.
Bomba yetişmez.
P doksan mermisini harcama.
Ben doksan ben
Watch out!
Efe gel.
Gel.
Bırak ya bomba.
Ya bırak ya bomba oynuyor.
Sen alıyor. Sen alıyordun. Aa, vallahi inan et ki görmedim. Dedim belki sen başka adama sıkıyorsun. Benim öldüğüm yer nerede?
Boş ver.
Boş ver.
doksan
O doksan mermisi görürsen bana söyle.
Efe nasıl göreyim? Biz P doksan yerde mi buluyoruz?
<laughs>
Efe.
Buradan çok
Buradan çok geri çektim.
Sen orada takıl, ben gel. Sen sakın
Sen kaç kişi öldürdün?
kişi öldürdü.
yanıma gelme. Sakın yanıma gelme. Ben söylesem küsüyorsun.
Evet.
Neresi?
on altı.
on altı.
Kill rekorumu geçmeye çalışıyorum o yüzden.
on altı?
Rekorumu geçmeye çalışıyorum.
Hayır ben on ay
Ay ben on üç, ay on kişi öldürdüm.
altı kişi öldürdüm.
Altı kişi öldürdüm.
Odur ölüyordum. Neredeyse ölüyordum canıma bak. Gel gel gidelim, o benim öldürdüğüm adam nerede? Ben can basam canım. Efe gelsene, nereye? Alan var orada, gel. on saniyemiz var. on saniyede gitmemiz lazım Efe, koş.
Kaykayım var.
Var var. Belki süresi dolsun. Sen git önden, önden git, beni bekleme. Benim öldürdüğüm adam
Vallahi
Vallahi.
nerede?
aa araba var.
Aa, araba var.
Çalışmıyor ki.
Geçti.
Geçti.
Efe koş.
Cam
Yapma şey.
Ben onu almam lazım. Kullanmasın o.
Hocam
Hocam ama şeyini bana veriyor.
Sende var.
Sende var.
Yok.
A sekiz X de var. A M R de var. Gel. Gel sana canlanma şeyini ben vereceğim.
Ana nerede?
Ana nerede?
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 A Efe A M R mi kendi kaldırma mı?
A M R kendi kaldı.
Kendini kaldır.
Kendini kaldır.
Tamam. Adama al, adama al, adama al.
Ama
P doksan mermini kullanma diyorum, sen nereden anlıyorsun?
bir yerinde. Ne alayım?
Ne yapayım?
Amere alayım.
Amere alayım.
Kendini kaldırma al. A M R'yi asla alma.
Amere.
sekiz X orada yerde. Şurada yerde.
Marked a location.
Reflekse gel.
Ya dedi bize bırakıyor.
Ya dedik bize bırakıyor.
We're the best.
Ku kuleyi diksene.
Dediksene.
Ama ben kazandım.
Ama ben kazandım.
Kuleyi dik lan.
We are number one.
Gel dans ediyoruz. Gel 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 dans ediyoruz. Gel. Boş lootları.
Gel.
Biraz önüme gitsene. Ne yapıyorsun lan?
Biraz önüme gitsene ben.
Ne ne?
Şuraya git.
Ne ne?
Şuraya git.
Watch out!
Biraz öne git. Konuşmam valla.
Öne git.
Şuraya git.
Valla şuraya git.
Watch out!
Hatta dur. Ben kulenin üstüne çıkayım. Efe baba.
Tamam çık.
Bekle ben biraz dansımı videoya atalım.
Nasıl?
Allah'ım inşallah Fatih'e geçerim. Sen nasıl altı kişi altı asist yapmışsın sen?
Sen nasıl altı, altı asist yapmışsın sen?
Ben de diyorum ne?
Ben de diyorum ne?
Ama boyum çok.
Ama bu oyun çok güzel.
Bekle ben bir, bir şeylere bakayım.
Evet,
Arkadaşlar profil resmimi beğendiyseniz çok iyi.
arkadaşlar profil resmimi beğendiyseniz
Çok istiyorsanız kendinize yapın.
istiyorsanız kendinize yapın.
Uf, her yerim ağrıyor.
Her yerim ağrıyor.
Şimdi kim mumya benziyor?
Yani kim mumya benziyor Firavun.
Sana bir şey göstereyim mi?
Sana şeyi göstereyim mi?
Ne?
Ne?
Bak. Yeni hareket geldi bana.
Bak, yeni hareket geldi bana.
Değil
Değil mi?
Bekle. Nerede lan?
Nerede bu?
Vallahi bilmiyorum nerede Efe, şu an göstereyim de. Bekle ben biraz paket açayım.
Bekle ben biraz vakit geçireyim.
Şu an yeğenimle aynı odadayız.
Şu an yeğenimle aynı odadayız.
Sesler karışmış olabilir.
Sesler karışmış olabilir.
Efe. Bir şey çıkmayacak ama ne bir bakayım. Oda sandığı, malzeme sandığı bir tane açayım. Bulamaz. Ay senin ne güzel. Erancıl açayım Efe, robot da alırız.
Büyük.
Bilmiyorum.
Bu ne?
Bu?
Ha.
Ha, tamam.
O da karton yok.
O da karton yok.
V S atak diyorsun.
Evet.
Bekle.
Efendim. Çık. Çık.